Vivo çok güzel bir sürpriz yaptı. Şu an Türkiye'de sadece birkaç tane olan şu saati gönderdi. Evet, saat işine giriyor Vivo ve yakında Türkiye'ye gelecek. Hemen ilk örneğe bakmak istedim. Vivo Watch GT. Bir de Vivo V50 geldi sevgili izleyiciler. Bu da beklediğimiz bir telefondu. V40 çok popüler oldu. V50'de Zeiss lensleri yine orta segmente getiriyor. Öncekinin kasası da çok dengeliydi. Gelin ikisini de kutudan çıkartalım. Vivo V50'de Co-Engineered with Zeiss yazısı dikkatimizi çekiyor. Bakalım şöyle kutusundan. Altını yırtmamışız. <laughs> Altını açalım arkadaşlar. Şöyle hop gelsin. Özellikle 5G yazısını da şurada söyleyeyim. Şimdi stadlarda biliyorsunuz 5G lansmanları yapılmaya başladı. Ben tam bu videoyu çekmeden önce 3 telekom operatöründen de arkadaşlar bülten geldi. Hemen bir stadyumda 5G denemeleri yapacağız diye. 5G de nasıl olacak merak ediyorum. Of, çok güzel görünüyor. Şunu da alalım şöyle kenara. Çok güzel bir kasası var bence. Şöyle parlak. Kesin parmak izi kalacak diye düşünüyorum ama şurada çift tonlu ortamı aydınlatan kendi ışığı var. Bu normal flash'tan farklı. İkili bir kamera tasarım var. Çok değişik bir tasarım var. Şöyle yan tuttuğumuz zaman da şöyle göstereyim. Ben tasarımını beğendim. Eldeki tutuş, dokunuş, estetik, renk güzel. Farklı renk seçenekleri var. Bu tarafta herhangi bir tuş yok arkadaşlar. Diğer tarafta burada açma kapatma ve ses tuşumuz yer alıyor. Üst kısmı göstereyim. Üst kısımda ne var ne yok şöyle bir bakalım. Hoparlör çıkışını görüyoruz. Şöyle mikrofon girişi, hoparlör çıkışı, yuvarlak kavisli bir yapısı var. En alt kısma bakalım. Yine hoparlör çıkışı, mikrofon girişleri ve tip C bağlantımızı görüyoruz. Açalım. İlk açılış. Her tarafı parmak izi içinde bıraktıktan sonra doğal olarak şöyle koyayım. Vivo 5G açılırken kutu içeriğinde ne var? Hemen yandan bunu çıkartalım. Şeffaf bir tane kılıfı var kendisi için. Hiç beklemeden. Garanti belgesi var. Telefon hızlı bir şekilde başladı. Bir yandan başlasın. Daha bunun incelemesini çekeceğiz. Şöyle şarj cihazı geliyor. Kaç watt olduğuna bakmak istiyorum. Vivo'nun VOOC şarjı bu arkadaşlar. 44 watt ama süper hızlı şarj ediyor. Biraz beklediğimden iri bir şarj cihazı olduğunu söylemem lazım. Tepesinde tip C değil tip A var. Ve yanında da doğal olarak tip A, tip C bir tane kablo geliyor. Bu esnada telefonun kurulum ekranına bile geldik. Kurulum inceleme gelecek arkadaşlar. Kenara çekip hemen saati kutusundan çıkartıyorum. Watch GT şöyle üzerinde ilk bilgiler var. Bu saat eğer bana gelen bilgi doğruysa henüz daha içine yeni yazılım yüklenmemiş. İlk örneklerden bir tanesi. Gösterebilmem için geldi. Çince falan çıkarsa şaşırmayacağım. O yüzden şöyle sizlere göstereyim. Bayağı tatlı duruyor bence. Çok güzel ya. Böyle kayışı takılı olmadan geldi. Avucumun içinde göstereyim. Şöyle diğer kısmı da göstereyim.
Çok hoş duruyor. Şöyle. Şunu çevireceğiz tabii ki. Hop. Bir açayım bakayım. Bir taraftan da açılsın. Diğer tarafta herhangi bir şey yok. Çok tatlı. Şöyle koyayım. Kutusunda doğal olarak bunun kayışı çıkacak. Kayışına bakalım. Bir tane mi iki tane mi kayış var merak ediyorum. Bir set kayış var gibi duruyor. Hemen bir takalım. Tık diye oturdu zaten. Bu da tık diye oturdu. Çok güzel. Kayışı nasıl? Kayışı şu şekilde açıp kilitlediğiniz kayışlardan şu şekilde bastırıyorsunuz. Şu dışarı çıkıyor. Güzel görünüyor. Beraberinde şöyle küçük bir şarj cihazı var. Şarj cihazı değil, şarj kablosu var. Düzeltiyorum. Şarj cihazı değil, şarj kablosuyla geliyor. Zaten bu tür akıllı saatlerde artık böyle yapıyorlar. Ve arka kısma şöyle oturtuyorsunuz bunu. Mıknatıslı bir şekilde yapışıyor zaten. Oturduğu yeri de göstereyim. Nereden şarj edeceğimizi. Anlaşılan şarj yok. Bunu bir şarj etmemiz gerekecek. Şu şekilde mıknatıslar oturuyor. Buradan şarj ediyoruz arkadaşlar. Vivo Watch GT E15 ne yazık ki <laughs> bize gelen Çince arkadaşlar şu an. Ama sizlere böyle bir saat işine girdiklerini gösterme imkanı sundu bize. Küçük, su damlası gibi parlak, gayet hoş duran bir saat var. Ama Çince bilmediğim için henüz incelemeye giremiyorum. Daha sonra Google Translate ya da Çince çeviriyle falan arayüze bir bakmayı deneyeceğim. Ama set olarak artık saat ve telefon işinde Vivo'nun aksesuar ekosistemine de girdiğini, Türkiye'ye ürünleri getireceğini söyleyebiliriz. Şu an benim aldığım ilk bilgiler böyle. Telefonun tasarımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Vivo V40 ile çektiğimiz bir video da var. Ona da bakabilirsiniz.
Vivo V40'ın kamerasını çok beğenmiştim. Orta segmentte Zeiss Lens farklı gelmişti. V50'de de şimdi kamera üzerinde durarak incelemeye başlayacağım. Çok hızlı bir süreç olacak arkadaşlar. Lütfen bir isteğiniz varsa bu videonun altında söyleyin ki V50 incelemesinde atıyorum şu Geekbench testini de yapın derseniz onları da yapıp sığdırmaya çalışacağız. Olmayanları yetiştiremediklerimizi de makaleye koymaya çalışıyoruz. Bir talebiniz varsa dediğim gibi yorumlarda bekliyorum. İnceleme videosu ve gelecek videolar için Technopat'ı takip etmeyi unutmayın.